Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ee, bugün yanımda Bora var. Bugün Çorlu gezintisi yapacağız beraber. Teknofest'e gideceğiz. Hoş geldin Bora.
Hoş bulduk. Nasılsın?
İyi, sen nasılsın?
Ben de iyiyim.
Ee, hadi bakalım. Gidelim o zaman.
Ne tarafa doğru?
Şimdi, şimdi buradan Teknofest'e gidelim istiyorsan.
Tamam. Teknofest nerede kalıyor tam olarak?
Ee, valla inan bilmiyorum. Bu tarafta mı diğer tarafta mı bilmiyorum. Burası da çevre yolu zaten. Ee, ama şimdi evet.
Armada ne, ne tarafta kalıyordu burada?
Ha, Armada mı?
Şu tarafta mı kalıyor?
Armada valla herhalde şu karşısı, gel gidelim.
Tamam gel şuradan gidelim.
Geliyorum. Yok. İşte beni, işte benim oğlum. Hoppa. <laughs> Arkadaşlar bu arada ben de yazı enduro alacağım. Bora'nınkinden alacağım ben de. <coughs>
Şuraya girelim mi?
Olur.
Gel ya.
Ee, Teknofest bu tarafta. Neyse iç, iç taraftan çıkarız Tekno'ya. Evet. Oh. Burası resmen bir harika.
Evet.
Şimdi Teknofest e, şurada kalıyor galiba, şu tarafta.
Gel.
Videoda, o Instagram'daki videoda öyle gözüküyor çünkü. Şu bir şey bir şey garden var yani çevre yol girişinde.
Ne gardı?
Ya bilmem ne garden var yani orada. Bilmiyorum ben de ismini tam olarak. Onun yanında galiba. Hoppa. <laughs> Öyle. Allah. Rüzgar esiyor çok ya. Ah. Ne oluyor lan? Tamam. Yeah.
Şuraya mı çıkacağız yani?
Ha?
Aynen oraya çıkacağız değil mi?
Oraya çıkacağız.
Tamam gel.
Oradan gidelim yani. Şimdi. Burada merdiven mi var? Ne var ha?
Aynen merdiven var gel.
<laughs> O şeyde inşallah merdiven vardır Teknofest'te.
Oralarda inşallah Vardır ya. Gidiyorum.
Teknofest'i vardır herhalde ya.
Ya ben gidiyordum oraya.
Büyük ihtimal yoktur ama.
Orion'un alt tarafında mı ne kalıyordu ya? Sanki şu tarafta aşağıda kalıyor.
Böyle dümdüz kalıyor şimdi.
Köprüye geçince.
Bir tık aşağıda kalıyor şu bina. Bak şu yapım aşamasındaki bina e, köşede kalıyordu çünkü.
Ben aşağıda diye hatırlıyorum.
Şöyle dümdüz bir bakalım. Şu aşağıda kalıyor galiba, gel. Şimdi e, karşıya geçeceğiz galiba, gel. Ben de tam bilmiyorum. İlk defa gidiyorum çünkü. E,
Geç.
evet. Buradan düz gidelim şimdi.
Buradan.
Dümdüz gidelim, ileridedir büyük ihtimalle. <laughs> Hop.
Pardon.
<laughs> Çarpıyordum sana. Yok yok, sıkıntı yok. Şimdi ne yapacağız şimdi?
Sen önden git ya.
Teknofest. Ha?
Sen önden git. Video çekiyorum ya.
Tamam. Böyle yan yana gidelim işte ya şimdi.
İyi.
Ee, Teknofest şurada aşağıda büyük ihtimalle. Bir bakalım oraya. Daha sonra nereye gideceğiz?
Ya kamerayı aldım yanıma ama takmadım.
Ne?
Zaten yedi yüz yirmi piksel.
Evet. Ama iyi yine de.
Sen şu merdivenden inebiliyor musun?
Nereden? Ha, biliyor musun merdiveni ya? Şey, önü şey ama benim frenler de şimdi emanet tuttuğu için.
Ben de ben de o yüzden yarısından iniyorum.
Ee, evet.
Frenlerime hiç güveniyorum.
Bunun frenleri iyi, iyi ama değil mi? Bu orijinal frenleri.
Neyi? Aynen. Tek pro. Hidrolik. Ya.
Tektro işte. Tektro da kötü bir marka değil yani, kaliteli. İyi mi?
M T dört yüz bir falan düşünüyorum. Ya yine güzel. Ama daha iyi tutanları da var. Bilmiyorum.
Bunun eski kasasında orijinalinin M T iki yüz vardı.
Evet.
iki bin.
Ama tek turolar M T iki yüzden daha iyi bence.
Evet, Tektro'lar iyi yani.
Şu an
Ee, şimdi evet arkadaşlar. Hoppa. Of. Oy. Bu bak şu binaların orada. Gel gel.
Armadalar orada var. Ama orası Ergene.
Ha?
Orası Ergene diyorum. Ya ben normalde Armada'da direkt bu şey ya.
Ee,
Orion'un altında bir yerde değil mi? Yok, Orion'un altında değil. Ama biliyordum ben nerede olduğunu. Ben de tam bilmiyorum.
gel.
Sen ilerle ilerle.
Tamam.
Arkayı çekemedim ya. Allah. Şimdi buradan aşağı tarafa döneceğiz. Büyük ihtimalle. Şu ileriden. Ee, nerede şimdi bu? Abi. Hı. Bir dakika, telefon çalıyor. Evet, kapatsın. Ay. Bir dakika bir dursana ya şey.
Bir saniye ben sana göstereyim yine.
Evet arkadaşlar, Teknofest'e geldik neredeyse. Şu şekilde bir teker patlatayım. Allah.
Oo, pardon pardon pardon.
<gasps> İkiz, ikiz olarak. Ben de seninle aynı anda dengeyi kaybettim aynı şekilde.
Aga.
Gel.
Tekerde dengesiz.
Şurası değil mi işte şurası?
Aynen.
Teknofest bitmemiştir. İnşallah. Oh yeah, ufak bir manuel. <laughs>
Merdivende bineceğim mi?
Buradan.
Aynen. Dengesiz bence inme. Çok dengesiz.
Ee, daha sonra bakarız.
Tamam. Dengesiz çünkü ya.
T S O'nun oraya geldik lan. Neyse. Ramazan bize mübarek.
Allah.
<coughs> Evet şimdi arkada kaldı bence orası şeyde. O yüksek bir bani geldi. Bir şey diyeyim mi? Ee, biz biraz uzaklaşmadık mı sanki ya? <laughs>
Ne?
Neyse dur. Burada mı burası mı neresi?
Ya burası olması lazım burada bir yerde.
Yanlış mı geldik biz usta? Orası arkada kaldı galiba. Gel ya.
Allah arkada kalmadı ya. Burası olması lazım. Abi burası gözüküyordu. Abi daha ben
Ha evet, burası görünüyordu. Şurada bir yerde o zaman. Oo oğlum orası Bele Kışlası'nın orada lan. Ben biliyorum onu. Orası uzak bayağı. Bele Kışlası'nı biliyor musun?
Ne?
Ne oldu?
Şuradan drop atardım ya. Drop değil yani. Şey, bunny ile girerdim de araba var.
Evet ya, araba koymuş adam. Bas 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 bas. You devam, go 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 go. <laughs> İyi. Gel gel. Nereye?
Şuraya çıkacağım.
Bak gel.
Dönüyoruz mu?
Hayır, göstereceğim sana neresi olduğunu.
He, göster tamam. Karşıya mı buradan?
Karşıya gitmeyelim. Orası sanayinin ilerisinde.
Sen nereye göstereceksin? Orayı göstermeyeceğim mi?
Orayı göstereceğim işte. Bak tarif edeyim sana buradan. <coughs> Mazda bayisinin yanı işte.
Kanka sanmıyorum.
Mazda bayisi yok mu?
Sanmıyorum o kadar uzak olacağını ya.
Orası orası. Ben gittim oraya daha önce. Biliyorum.
Divan Otel'in nerede olduğunu biliyorsun değil mi sen?
Evet.
Hemen şurada, istiyorsan gidelim ha. Ama annem, annem izin vermiyorsa.
Neyse hadi gel gidelim o zaman. Evet, Orion'da. Ay. Fuar merkezi çok uzaktaymış. Teknofest. Mazda bayisinin orada. Değil mi? Uzak bayağı. Açtım bu arada kaydı. Şimdi. İyi misin, iyi misin, iyi misin?
İyi misin?
<laughs> Fren tutmuyor ya. İki parmak basmak zorunda kalıyorum. Şimdi ne yapacağız? Burada bir yerde bir merdiven varmış. O, oraya transfer atacağız.
Sen atabiliyor musun mesela?
Ee, deneriz ya. <laughs> Bunny ile gireceğiz yani sadece o kadar. Ay niye gelmedi lan tekere?
Kanka maşa patlak ya değil mi? Patlak.
Senin mi?
Benimki de galiba patlak bak.
Patlak galiba. Boşluk da olabilir.
Büyük ihtimal. Değil mi?
Benimki patlak. Baksana. Ama S R Suntour yani kaliteli bu maşalar. Nasıl patlatmayı becerdiysen artık. <laughs>
Kanka. Kamera kaydı açık kalsın.
Açık şu anda zaten.
Çünkü ben taburdan hızlanıp oraya gideceğim. Atlayacağım.
Tamam.
Hızlanayım sen.
Neresi göremiyorum.
Şurası sol sol sol.
Hah. Oo, yalnız sıkıntı burası birazcık.
İn in in.
Oh yeah. <laughs>
Yakınlaş azıcık.
Ama kenarda dur, ben geliyorum.
Tamam bekle.
Şurada dur, şurada. Kanki. Şurada dur.
Tamam.
Ben geliyorum, çek beni. Anlaştık.
Oy.
Hiç çekemedim. Kamera açık mı şu an?
Açık.
Ha. Ben ilk deneyişimde kamerayı hiç çekemedim.
Hı hı.
yedi kişiydik zaten burada. Ay kamerayı mı? Ben ne diyorum? Arkayı hiç çekemedim.
Ee,
<clears throat> Sonra işte deneye deneye böyle. Ama cesaret lazım ya çok. Ben korkuyorum biraz.
ben de korkuyorum. Sen iyi atıyorsun ama transferi.
Sağ ol.
Ya orası yüksek, bir de uzun biraz o iniş kısmı. Arka teker vurdurmak istemiyorum yani ben.
Bir daha dene istiyorsan.
Ee, yok ya.
<laughs> Otursana şey.
Oturacağım, bekle. Oturdum. Evet, maşa. Şuradan dönüp deneyeceğim. Evet. Geliyor. Geliyor.
Hadi.
Ay. Aa, bu kadar. İkide deneyeyim mi bir de?
Ne?
İkide.
Dene.
İkide. Evet, vites şu anda iki. Hoppa. Oh. İyi be. Çok iyi. İkinci viteste yaparım ben.
Yeter mi? Bir daha mı deneyeyim? O güzel.
Hoppa. Eyvallah. İki veya bir ya. <laughs> Çok iyi, dur ben de yapıyorum. Allah! Ay perspektifim yamuldu lan. Hafızım koştur. <laughs> Perspektifin yamuluyor bir. Yer çekimi bir baga giriyor öyle yapınca, değil mi? Allah! Şu an yer çekimi sıfır. Hoppa. <laughs> Aa, kaydırak.
Kanka şuraya gelsene bir. Gel buraya.
Hoppa. Geldim.
Şunu yapar mısın? İzle.
Yapayım.
Çok güzel ya.
<laughs> Kaysana buradan. Şöyle. İyiymişsin, iyiymişsin, iyiymişsin.
İyiyim.
İyiymişsin.
İyiyim. Bacağım gitti sadece.
<laughs> Aga be.
Aa. Kanka galiba felç kaldım.
Nesi?
Kanka bacağım ters döndü.
<laughs>
Aa, sakatlandık. Biliyordum ki böyle olacağını.
Sen şey elini bacağımın altına atayım derken bacağın kaldı orada.
Aa. Gerdirme hareketleri.